If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Ben söylemiyorum da şu arkadaş hangi ara indi? Hadi onu geçmiş arkadaş da iniyor ya.
Bak buraya inmiyoruz ha. Beyler.
İşaretlemişim de biz oraya nasıl gitmeyi? Biz nasıl gideceğiz yani oraya?
Ya ona göre. Süzül, süzüleceksin, araba bulacağız, gideceğiz.
Ha, babayı gideceğiz. Babayı. Aa bak gitti. Aa bak oradayız. Ben A K aldım elime. Adam bak bana sıkıyor. Al.
Ben buggy buldum. Buggy diyorum ya, motosiklet.
Ben de motor buldum. Tamam, sen birini al. Ben de diğerini alayım. Hem de iki tekerlek benimki.
Bak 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 tuttuk bak tuttuk ha bak tuttuk. Ha bak aldım.
Kimi alıyorum? Kim yakın? İbrahim almış. Dur İbrahim şeyi alsın. İbrahim ona daha yakın. Oha, sende de motor var. Bu kaç kişide motor var? İleride de bir motor var. İbo.
Şimdi es geç kaçıyorum ben, adamlar arkamdan sıkıyor.
Motorunuz var mı İbo?
Ben kaçtım. Ben ikiyi aldım çıktım.
İhtimali yok yani.
Şurada bir şey mi var?
Yani niye olmuyor? Ama ayıp ediyorsun sen de böyle.
Burada bir kastı.
Alana nereye attı be ya?
Kanka dönelim ya. Yok yok. Aha, aha sağda sağda.
Dönmeyelim dönmeyelim. Gidelim.
Yalnız ses buradan geliyor.
Götür beni gittiğin yere.
Neyi alıyorsun sen? Ben başlığı alayım.
Sait abim benim.
Aha Groza. Onu da alıyorum.
Yeleği de al. Çantayı da al. Ben
<laughs> Her şey Sait abinin üstüne gidiyorsun.
çantayı da al çantayı.
Abi bak ben sana kar doksan sekizi veririm, sen S L'ler var bak ta takım olsun bence şeyde.
E, e, aga sana ne kaldı?
Ben yeleği aldım. Sen şey al, mermiyi de al. Aha, hadi gidelim.
Peki yok. Sen kullanacağım.
İlla ki vuracaklar. Şş. Kore.
Beyler buraya işareti atıyorum ben buraya bir.
Ee.
Tamam mı?
Ne var orada?
Güzel soru. Ne kaldı burada? Hiçbir şey kalmamış. Boş ver.
<clears throat> Ya ben sana susturucu verecektim, sen bana namlu ucu bir şey ver.
Ya Allah Allah.
Otomatik susturucu vereceğim.
Drop var da bir şey kaldı mı bilmiyorum. Ha, otomatik susturucu lazım.
Evet sen bana namlu ucu.
Namlucu mu?
He. Benim şuradan ne bıraktım?
Ee, yok ki bende namlucu.
Ey Allah belanızı ver. Gidelim hadi gidelim.
Şunu sıkayım da içimde kalmasın.
Buna, buna bilmiyordum ben, yanlış motoru bindim.
Aynen ha, iyi yap.
Sen da...
Giderek iki numarayla kaçırıyorduk. Son anda fark ettim benim motor olmadığını. <laughs> Dedim benim motor değil bırakayım mı onu? <laughs> Ben beğenmedim çünkü plakasını sevmedim.
Şimdi aga bize bir lazer lazım. Nerede lan bu motor? Ha burada.
Drop bek bekle geliyorum. Diyormuşum.
Ha, biz bir bakalım ya. Şuraya. Ka- tamam mısın Koray? Kaçalım mı? Bakalım mı?
Kanka kaçalım bence.
İnşallah.
Aa, benzin yok ha. Neyse idare edecek.
Nerede drop?
Benzin yok mudur buralarda?
Solda, sola inmiş olmalı.
As aslında vardır evde de.
Bakıyorum sola.
Aa, sana drop var kanka sağda, gördün mü?
Daha demin çatışıyorlardı ya, orada olabilir.
Sağda mı?
Ha bak, sağa dön, sağa dön. Dön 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 dön. Biraz daha dön. Sağa dön.
Yok artık.
Bak.
Sola dönünce göreceğiz drop'u.
Haydi. La oğlum sait dibinizde varmış ya.
sekiz X A
<laughs>
Al geçmiş miyiz?
V M var. Alın artık. Ben kaskı alıyorum.
Oha lan.
Tamam abi onu alıyorum.
Aynen. Ya işte geç kalınca böyle oluyor ya drop'a. Kaçırıyor amına koyayım nerede olduğunu biliyor.
Oha ya.
Yalnız şey e, İbo.
Evet.
Motordan in, motordan in.
İçeri girmemiz lazım yoksa burası bizi öper.
Tamam geri bin.
Ben niye söylüyorum onu?
Beyler bak, M yirmi dört e, askeri yelek üç, e, çanta üç var burada.
Tamam çantayı alayım.
Çanta değil de kask olsaydı alırdım. Benim her şey üç de kask hariç. Kask üç yoksa.
Ha, dur şunun da e, ritüeli gerçekleştireyim.
Çanta yelek
Acım. Evet, sen üzeri biraz.
Ha, onu, onun bakilerini dur bir sen. A V M.
Oğlum Groza var, A V M var.
Ee, A V M vardı kayboldu.
Hadi bakalım bir şey yapabileceğiz mi? Aldım.
A V M alındı A V M.
Hayır hayır biz geldiğimizde de görünüyordu.
Bug'a girmiştir.
Baga girmiştir abi, aldı, aldılar.
Bilmiyorum.
Ben de dedim nasıl, ben de dedim nasıl sıktı bu arkadaş.
Ben alana bir
Ben, ben sonra geri mi attı yere diye düşündüm kendimi.
Furkan şu an fullüm full lootum var ha.
Aga burada şarjör var mıydı la? Şarjör yok.
Yok yok şarjör görmedim.
Yanaklık yanaklık yok. Neyse halledeceğiz onu da.
Şu dağa çıkalım bu.
Koray sen bunu nasıl gördün ya? Sonradan mı fark ettin?
Kanka gördüm ya. Be- benim gözler iyidir. Bizim benzin
Yok mu bilmiyorum.
A drop önümüze atmış ibrahim.
Harbiden ha. Bir dur motorla gidelim. Ben bir kask alırım onu.
bulmadın değil mi benzin?
Koray şu bizim aldığımız şey değil mi?
Benim zaten kas falan.
yüz yetmiş beşteki.
Düşmanlar karşıda. Hemen düşmanlar. Amına koyayım ya.
Şu drop.
Hacım kaldır bak.
Bizdeki o
Düşmanlar karşıda hemen yüzde onda.
Benzin yok amına koyayım ya. Neyse hadi kaçalım.
Orada durma. Orada durma.
Başka nerede duruyor?
Önemli.
Hareket ederse çok seni.
Gidiyoruz da baba nereye gidiyoruz? Evet.
uzaktan orayı kesin.
Şu taşlara çıkabilir miyiz?
Ay, sa- sahipleri koruyalım.
Hadi hızlı ol.
İşte taş...
Yo, yo.
Aga onlar buraya gelecek. Biz şu an alan içindeyiz.
Aynen alan biz. Bir yer bulalım. Sende kamuflaj var, bende flash ayrı gez, tamam mı?
Bak, bak dedi, dediğim yere çıktılar şu anda onlar.
Bizimkiler dediğim yere çıktı bak.
Burayı tutarsak çok iyi olacak.
Dediğim kaya, kaya aynen. Zaten ben de oraya dedim oraya çıkarız diye. Oraya çıkacak efsane olur. Motorla biraz da aslında yukarı doğru çıkarttırabilsen aslında bizi çok efsane. Ya da motorları oraya bırakalım.
Lan ben çıkamadım buraya.
Aman. Kanki uzaktan ata direkt.
Çocuğa çarpayım diye.
Tümsekten. İlk mermiye gitti baba.
Otomatik susturucu kimdeydi?
Ben de abi.
Şeyde.
Ee, neye takıyorsun onu?
Abi gel veririm sana gel.
Ver ver.
Ha.
Bende namlucu freni var. Onu takacağım gel.
Düşman görüyorum.
O şeylere
Ben
doksan beş.
tak.
Ee, yok seksen beş.
Gelecek mi Sait?
tam karşı.
Araç geliyor buraya.
Sait bak. Bak bak buraya bırakıyorum Sait.
Ya araç, araç geldi.
Araç gelmedi
Bence
Gel.
gidiyor.
taramalıyız. Bu elimizin olması lazım ya. Ayıp olur yoksa. Aha siktir, arkadalarmış. Son anda fark ettim.
Ama burada ön tarafta araçları.
Ağacın arkasında burada.
Siktir ya. Bayıl, bayıl. Aa bayılmadı. A V M yedi bayılmadı. Aa orası orası tam bombalık.
Yok amına koyduğumun yerinde.
Dur hele aga.
Haydi adam gördüm.
Ben çok fena sıkıştım ha, beni sıkıştırdı şu anda adamlar.
Her yerde.
Bomba gelirse var ya bok yeriz. Güzel alanı bize verdi. Adamlar ölür zaten.
Gelmez gelmez. Benim şu tepeye çıkıp avlamam lazım. Koray.
Adamlar kaçamadı.
Başka, başka şansım yok.
Bak şurada iki kişi var. Birini baydım, kaldırıyor şu an. Zaten kesin orayı.
Evet görüyorum. Bayıldı. Niye ölmüyorsun kardeşim?
Abi İşaret at.
Ee, şey seksen beş yönü. Bir enerji basmam lazım. Yalnız Koray arka boşa, arkaya mı baksaydın agam ya? Ben burada rahattayım şu an.
Adamlar çıkamaz ki buraya.
Ya ummadık taş baş yarar demişler.
Altımızda üç kişi var.
Gördüm. Ya Allah bismillah. Allahu has siktir ya. Durun beyler.
Altınızda nasıl üç kişi olabiliyor ya, anlamadım ki.
Durun beyler, halledeceğim. Az kaldı.
Bir bomba salladı var.
Siz niye indiniz aşağıya? İnmeyin abi yukarı çıkın.
Ki?
Bayıldı.
Benim yelek gitti tamamen.
Ölseniz amına koyayım ya. A V M'ye bayılıyorlar ya.
Altımızda hala bir kişi olabilir.
Var var, şurada ağaçta bir tane var. Öl, öl, ölmeyen bir tane ağaçta var.
Enemies ahead!
Aa gördüm ben gördüm. Koşuyor. Ha çıkamayacaksın ki sen yukarı. Hasar verdim. Çıkamayacaksın ki sen oradan.
Çok güzel.
Şimdi bak altında var bak şu şu ağaçtakini bir vursanıza ya.
Arkamız sağlam.
yüz yirmi markında. Ağaç var bir tane bak.
Yüz.
Şurada. Onu bir vursanıza. O piç çok fena darladı beni. O piç de işte şey. Şu sol atladım.
ibrahim, ibrahim. Altım, alt, tam altımda var bak biri.
Aklıma
Aa nereye sıkıyorsunuz aga? Bir görsem ben sıkacağım.
Üf, Berko yazıcı.
Helal, helal, helal.
Seviye üç kaskı tek attım karla.
ibrahim arkamdan gelecek biri.
Adres veriniz.
Abi sol altımda.
Alanı kabul etmemiz gerekiyor.
Burada altımda.
Hemen kayanın altında.
Geliyoruz. Aa biz yukarıdaysan niye gitmiyorsak?
Kaç kişiyiz? Dört. Bir artı bir kaldı bir de adam. Bir hemen İbrahim'in altında.
Ya altımdaki kolay.
Bir cam basarım ya.
Benim altımdaki çok, altımdakinde bir şey yok.
Tamam. Sadece bir düşman kaldı.
O o ala burada burada.
Nerede? Neredeydi o? M yirmi dört nerede?
Zırhım çok kötü. Düşmanı göremiyorum.
Benim zırhım yok.
Düşmanı göremiyorum.
Benim de kaskım yok. <laughs> Düşman benim altımda. Bunlar da biraz kayaların altında dolanıyor. O da bir
Birini, biri birini vur. Şu susturucu.
Bu sıkan kim? Bu sıkan kim?
ben değilim de ben çok fena düştüm aşağı doğru. Ödüm koptu.
Say sen mi sıktın?
Hayır. Susturuculu düşman.
Ee, Groza'ya geçme vakti.
Ağaç arkasında.
Şu hemen önümüzdeki yüz mü? yüz beş mi? Neyse artık.
altmış abi bak işaretimde turuncu işaretteki ağacın arkasında adam. Orada bir kaya.
Gördüm.
Ha şey.
Ulan helal.
Helal.
Ama iyi, A V M'li iki kill amına koyayım. Oldu mu şimdi?
Ben vurmuşum adamı.
<laughs> Come on baby.